Kazanılan miktar üzerinden herhangi bir şekilde yüzdelik almıyoruz. Yani dava kazanıldığı takdirde müvekkilimiz mahkeme kararında açıklanan miktarın tamamını banka hesabına yatırılıyor.
Almanya'da V W, Audi, Mercedes gibi dev otomotiv şirketlerine karşı kazanılan başarılarda görüyoruz ki Doktor Sincar ve Basun Hukuk Ofisi'nin imzası var. Bize bu başarılardan birkaç örnek verebilir misiniz?
Tabii ki Oğuzhan Bey. Şimdi e, kazandığımız yüzlerce dava var. E, birkaçını sizlere ben izah edeyim. E, öncelikle Volkswagen'e karşı kazandığımız bir davadan bahsedeyim. Müvekkilimiz Yavuz Bey iki bin on bir yılında yirmi üç bin yedi yüz elli bin euroya satın aldığı aracıyla dokuz sene boyunca kullandı. dokuz senenin sonunda iki bin yirmi yılında V W şirketine aracını iade etti ve karşılığında yirmi üç bin yüz euro geri aldı. Bunun dışında Audi için iki bin on üç yılında Audi Q beş aracını satın alan müvekkilimiz Dilek Hanım aracı için hukuk mücadelesini başlatıp tamı tamına yedi yıl sonra başlattığı mücadelesinin karşılığını aldı. Audi şirketine aracını iade etti ve ayrıca Audi şirketi de müvekkilimize yirmi bin euro tazminat ödemeye mahkum edildi. Bunun dışında en çarpıcı örneklerden birisi Mercedes'e karşı kazandığımız dava. Stuttgart'ın yüksek dereceli eyalet mahkemesi iki bin on altı yılında yirmi altı bin sekiz yüz euroya satın alınan aracın tekrardan dev araç üretici firmasına iadesine, buna karşılık da müvekkilimize yirmi dört bin euro tazminat ödemesine hükmetti.
Osman Bey, ayrıca sizi tebrik etmek istiyorum. V W ve Audi'ye karşı gerçekten çok önemli zaferler elde ettiniz. Hatta Alman Yargıtayı da V W aleyhine bir karar açıkladı. Peki ayrıca tüketiciye Rückrufschreiben yani software update için geri çağırma mektubu gelmeyenler de yine haklarını alabilecekler mi?
Ya öncelikle şunun e, altını çizmek istiyorum Oğuzhan Bey. E, Almanya, Almanya'da yaklaşık bir buçuk milyon araba geri çağrıldı software update yapılması için. E, ve buna mukabil bir o kadar e, vatandaşa da, e, tüketiciye de diyeyim ben daha doğrusu, e, Rückrufschreiben gitmedi. Bu demek değildir ki Rückrufschreiben alan dava açma hakkı var. E, o belgeye sahip olmayan dava açma hakkı yok. Böyle bir durum söz konusu değil. Özellikle Landgericht Stuttgart'ta, yani Daimler'ın merkezinde çok fazla dava kazandık. Ee, yeni üretilen araçlar için de dava hakkı söz konusudur O, e, Oğuzhan Bey. Ee, yani şunu söyleyebilirim ki üretim yılı fark etmeksizin Mercedes araçların manipülasyondan etkilenmiş olan kısmı için dava açma hakkı her daim mümkündür ve son alınan kararlar e, sebebiyle de davayı kazanma imkanı çok daha yükselmiştir.
Peki Osman Bey, en merak edilen sorulardan bir tanesini sormak istiyorum. Müvekkillerinizden bir euro dahi ücret almayacağınızı söylüyorsunuz. Bu hususun detaylarını biraz açıklar mısınız?
Ya, e, şimdi şu şekilde o, e, Oğuzhan Bey.
Hani müvekkilimiz veya vatandaşımız zaten manipüle edilmiş bir araç alarak mağdur edilmiş durumda. Nasıl mağdur edildi? E, aracını software update yaptığı takdirde aracın e, performansında düşüş ve yakıt tüketiminde artış söz konusu. Eğer ki software update yaptırmasa dahi bu durumda da e, bazı caddelere giriş yasağı söz konusu. Hal böyle iken müvekkilimiz bize başvurduktan sonra haklarını aramak isteyerek, e, haklarını aramak e, amacıyla bizlere başvurduktan sonra biz müvekkilimize diyoruz ki Rechtsschutzversicherung'unuz varsa sizin cebinizden bir euro dahi çıkmayacaktır. Ne ilk danışma aşaması için ne de hukuki sürecin başı, ortası veya sonunda. Yani e, temel düşüncemiz şudur. Müvekkilimiz zaten bir mağduriyet yaşıyor. Bir de avukatlık ücreti, mahkeme masrafı ücreti gibi bir e, maddi külfetin altına girip mağduriyetlerini katlamak istemiyoruz. Bu sebepten diyoruz ki biz masraflarımızı Rechtsschutzversicherung şirketi üzerinden karşılıyoruz ve müvekkilimizden hiçbir şekilde bir euro dahi talep etmiyoruz. Bir de şu husus var, onu da altını çizmem gerekiyor. E, dava kazanıldıktan sonra da yani birçok meslektaşımızın e, yaptığı bir e, uygulamadır. Fakat biz kesinlikle yapmıyoruz. Kazanılan miktar üzerinden herhangi bir şekilde yüzdelik almıyoruz. Yani dava kazanıldığı takdirde müvekkilimiz mahkeme kararında açıklanan miktarın tamamını banka hesabına yatırılıyor. Biz hiçbir şekilde e, bir euro dahi talep etmiyoruz.
Osman Bey, tam da bu noktada sormak istiyorum. Diyelim ki dava açıldı ve bir şekilde kaybedildi. Peki müvekkillerinizin bu durumda bir zararı söz konusu oluyor mu?
Şu şekilde zaten dava sürecine Rechtsschutzversicherung'la giriştiğimiz için dava kaybedildiği takdirde hiçbir şekilde müvekkilimize karşı taraf vekalet ücreti veya başka bir e, masraf adı altında bir maddi külfet söz konusu olmayacaktır. Arabasını zaten kullanmaya devam ediyordu mahkeme sürecinde. Mahkeme süreci olumsuz sonuçlansa dahi herhangi bir şekilde e, negatif bir etkisi olmayacaktır. Altını çizeyim, eğer ki Rechtsschutzversicherung şirketinden sigortalı ise.
En çok merak edilen soruyu sormak istiyorum Osman Bey. Dizel skandalı için dava açma hakkı devam ediyor mu? Yani herhangi bir zaman aşımı söz konusu mu?
Evet. Ee, bakın Oğuzhan Bey, özellikle yeni model araçlarda asla bir zaman aşımı sö- e, sorunu söz konusu değil. Bu yeni araçtan kastım iki bin on beş ve sonrası üretim. Yani iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz hatta iki bin on dokuz e, yılı üretilen araçlarda dahi manipüle durumuna karşılaşıyoruz ve bu araçlar için asla bir zaman aşımı durumu söz konusu değil. Ee, Mercedes açısından baktığımız e, takdirde Mercedes araçların üretim yılı ne olursa olsun asla bir zaman aşımı sorunuyla karşılaşılması mümkün değildir.
Ee, bunun dışında şunun da e, vurgusunu yapmak istiyorum. iki bin on beş ve sonrası araçlar dedik. Yani Euro altı kategorisindeki araçlar için dahi e, dava açma hakkı söz konusudur. Ki e, bu alanda da açtığımız ve başarıya ulaştığımız birçok dava var. Ayrıca eğer ki zaman aşımı sebebiyle dava açma hakkı söz konusu değil e, gibi bir cümle kullanmayacağım. Eğer ki zaman aşımına uğramış bir e, mesele varsa bu durumda kanundan kaynaklanan başka bir e, alternatif söz konusudur. Bu da şudur: sebepsiz zenginleşme adı altında üretici firmanın elde ettiği kar miktarı e, kanunen talep edilebilir. Yani her durumda mağdur olan vatandaş, tüketici hakkını geri alabilir.
Şimdi de biraz da teknik konulara değinmek istiyorum. Nedir bu manipüle olayı ve hangi araçlar manipüle edilmiş?
Evet. E, toplamda dört tane manipüle türü var Oğuzhan Bey. Ama e, ilk önce manipüle ne demek? Yani manipüle edilmiş bir araç nedir? Bu cümleden ne anlamamız gerekiyor onu söyleyeyim ben. Özellikle araç üretim test bandında aracın dışarıya salınım yaptığı zehirli gaz oranı çok düşük miktarlarda görünmekte. Yani normal değerlerde görünmekte. Fakat gerçekte araç çevreye çok daha fazla miktarda zehirli gaz salınımı yapmaktadır. Biz buna manipüle edilmiş araç diyoruz. Peki bu manipüle nasıl yapılıyor? Toplamda dört farklı uygulama var. Yani e, şimdi tek tek onların e, neler olduğunu açıklamak çok uzun vaktimizi alacak. E, ben en ilgincini söyleyeyim. Misalen B I T on beş denilen bir uygulama var. Bu B I T on beş uygulamasında araç ilk yirmi altı kilometrede çevreye normal miktarda azot, e, yani zehirli gaz salınımı yapıyor. yirmi altıncı kilometreden sonra araç değer olarak düşük göstermekle beraber çevreye çok fazla miktarda zehirli gaz salınımı yapmakta. Bunun dışında termofensler dediğimiz ve bunu, e, buna mukabil iki farklı daha uygulama var. Bu sebepten e, ben şunun altını çizmek istiyorum. Özellikle çevreye çok ciddi miktarda e, zarar vermektedir bu manipüle edilmiş araçların çevreye e, salınım yaptığı gazlar sebebiyle. Buna mukabil zaten e, Alman devleti bu konunun üzerinde ciddi bir şekilde durmuştur ve e, manipüle edilmiş araç sahipleri vatandaşlarımızın vakit kaybetmeksizin alanında uzman avukatlara danışmaları ve hak edişlerini geri almak için hukuk mücadelelerini başlatmalarını öneriyorum.